Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra Reviste kanalına hoş geldiniz. Halil İbrahim, hayatının kadınıyla fırtınalı bir evlilik yaparak evlendiğini duyurdu. Tüm detaylar bu videoda. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce videomuzu izleyin. Dergi dünyası yine değişti. Sevilen ve gizemli ekran oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan hayranlarını şaşırttı. Ani açıklamasıyla uzun süredir sessizliğini koruyan yakışıklı oyuncu, aşk hayatını ve özel hayatını kameralardan uzakta yaşamayı tercih ettiğini resmen duyurdu. Hayatının kadınıyla fırtına gibi bir düğünle evlendiğini sosyal medya hesabından duyurdu. Ancak asıl bomba düğün perdesinin ardındaki isimdi. Sıla Türkoğlu. Evet, doğru duydunuz, İnanılmaz bir kimyaya sahip oldukları söylenen ikili. Daha önce birlikte rol aldıkları dizi. Bir süredir haklarında tekrar mı bir geldiler gibi söylentiler dolaşıyor. Söylentileri ne doğruladı ne de yalanladı. Ama şimdi Halil İbrahim Ceyhan'ın kendi yaptığı açıklamayla Sıla Türkoğlu ile gizlice evlendiği ortaya çıktı. Halil İbrahim Ceyhan hesabından sade ama duygu dolu siyah beyaz bir düğün fotoğrafı paylaştı. Bu satırların yanı sıra, hayat bazen beklenmedik sürprizler sunar. İşte benim sürprizim. Oturalım. Sesiyle, bakışıyla, yüreğiyle tamamlayan kadınla nikah masası. Hayatımın kadını, sessizce, sadece ailemizle. Bizi tanıyorlar, bu aşk yıllardır sürüyor. Artık her şey resmileşti. Bu açıklama sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Binlerce yorum, yüz binlerce beğeni ve en önemlisi şaşkınlık. Sıla Türkoğlu hesabından sade ama anlamlı bir paylaşım yaptı. Birkaç saat sonra beyaz çiçek buketinin yer aldığı fotoğrafın altına şu notu düştü. Hayatım boyunca seninle olmayı seçtim. Bizi tanıyanlar bilir ki biz her zaman biz olduk. Artık sadece adım değil, kaderim de seninle bir. Bu açıklamayla taraftarlar kendilerine olan sevginin farkına vardılar. Sılhal yeniden alevlenmekle kalmamış, aslında hiç söndürülmemişti. Çiftin yakın çevresinden edinilen bilgiye göre Halil ile Sıla barıştı. Yaklaşık bir yıl önce ayrılmışlardı ancak bu kez ilişkilerini gözlerden uzak tutmak istiyorlardı. Uzun süredir yoğun bir şekilde çalıştıkları iddia ediliyor. Aralarındaki kırgınlığı gidermek için ilişkilerini evliliğe taşımaya karar verdiler. Düğün İstanbul'un Anadolu yakasında sade bir villada gerçekleşti. Sadece aile bireylerinin ve birkaç yakın dostun katıldığı, basın davet edilmedi ve düğün yerine sade bir tören tercih edildi. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ekran izleyicisini büyüledi. Başrolleri paylaştıkları dizide gösterdikleri yoğun kimya, Hali A. Sıla Türkoğlu'nun 2022'de diziden aniden ayrılmasının ardından aralarında bir anlaşmazlık olduğu ve bir daha hiç görüşmedikleri söyleniyordu. Ancak perde arkasında durum çok farklıydı. Sansasyonel kaynaklara göre çift bu ayrılığın ardından kısa bir ayrılık yaşadı ancak zamanla bağlantılarını yeniden kurdular. Kamera karşısında birbirlerinden uzak görünseler de gerçekte yıl.